Efendim, vekaleten oy kullanmak konusunda başkanlık makamının, divanın açıklamasını Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak biz de bekliyoruz. Birinci olarak söyleyeceğim bu. İkinci olarak söyleyeceğim şudur.
Sesi açayım.
Tamam.
Buyurun Sayın Hamzaçebi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. İki konuyu Sayın Başkan'ın ve Genel Kurul'un dikkatine sunmak istiyorum. Birincisi, vekaleten oy kullanma konusuna ilişkin olarak bir itiraz ortaya konuldu. Bu itiraz sonuçlandırılmadan siz oylamanın sonucunu açıkladınız. Bu doğru olmadı Sayın Başkan. Vekaleten oy verilen Sayın Bakan, vekalet veren kişi adına oy kullanmış değil. Onun yerine bir başka Sayın Bakan oy kullanmıştır. Bu oyun normal olarak geçerli sayılmaması gerekir. Sizin bu konuda bir açıklamanız olmadı. İkinci olarak söyleyeceğim konu şudur. Yüce Divan'a sevk oylamalarında Yüce Divan'a sevk önergesinin kabul edilebilmesi için 276 oyun olması gerekir. Yapılan oylama sonucunda her ne kadar sevk yönünde 276 oy çıkmamış ise de raporun reddedilmesi yönünde Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının salt çoğunluğu olan 276 oyun da çıkmadığı görülmektedir. Bu şunu göstermektedir. Adalet ve Kalkınma Partisi grubuna mensup olan bir kısım milletvekili arkadaşlarımızın Yüce Divan'a sevk yönünde oy kullandığı ya da bu oylamanın içine sinmemesi gerekçesiyle oylamaya katılmadığı, bunlar ortaya çıkmaktadır. Yani Meclis Soruşturma Komisyonu raporu Genel Kurul tarafından kabul edilmemiştir. İrade bu yöndedir. Bunu Genel Kurul'un bilgisine sunuyorum efendim. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.